Herkese merhaba. Gündemden biraz uzaklaşmak adına bugün yirminci yüzyılın Uluslararası Tarihi kitabımıza devam ediyoruz. Bugün size Avrupa Birliği'ni anlatacağım. yirminci yüzyılın tarihini anlatırken savaşlardan bahsettik ama Avrupa'da barışın kurulması bu yüzyılın en önemli gelişmelerinden biriydi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Milletler Cemiyeti, İkinci Dünya Savaşı'nı engelleyememişti. İkinci Dünya Savaşı'ndan kurulan Birleşmiş Milletler ise Soğuk Savaş ve Güvenlik Konseyi'nde çakışan çıkarlardan dolayı arzu edilen seviyeye gelememişti. Ancak milli egemenliklerinden Avrupa Birleşimi ideali uğruna ödün verebilen Avrupa toplulukları, önce ekonomik bir birliktelikte başladıkları yolculukta sınırların kalktığı siyasi bir birlik haline gelmeyi başardılar. Aslında bir bütün Avrupa fikri Romalılardan Kutsal Roma Germenlere, Napolyon'dan Hitler'e kadar gelen bir ülküydü. Ancak yirminci yüzyıl Avrupa Birliği savaş meydanlarında değil, ekonomik birliktelikte olacaktı. Bu kadar hızlı bir etkileşimin sebebi doğuda yükselen Sovyet tehdidiydi. Almanya ve Fransa eski düşmanlıkları bir kenara bıraktılar. Avrupalılık demek, Antik Yunan değerlerinin Rönesans ve daha sonra aydınlanma ile yükselmesiydi. Tarihte Türk devletlerini tehdit olarak algılayan Avrupa, şimdi de Sovyet tehdidi karşısında aydınlanma değerlerinin ışığında bir araya gelmişti. Ama birçoklarına göre Avrupa'yı bir araya getiren şey ortak Hristiyan dini değerlerdi. İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa'ya getirdiği yıkım ve bir daha bu yıkımı yaşamamak istememeleri ve Avrupa ülkelerinin kolonilerini kaybetme riski Avrupa etki alanının kaybolması anlamına geliyordu. İngiltere, serbest ticaret anlaşması dışında bir oluşumu desteklemediğini söyleyerek birlik fikirlerine engel oluyordu. Birleşmiş bir Almanya ve Fransa'nın kendisine tehdit olmasından korkuyordu. İlk girişim bin dokuz yüz kırk dokuzda Avrupa Konseyi'nin kurulması oldu. Avrupa İnsan Hakları Beyannamesi ve mahkemeleri konsey tarafından kuruldu ve Avrupa'nın hukuksal ve insani değerler çerçevesinde birleşmesi amaçlandı. bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekizde Avrupa Kalkınma Programı, diğer adıyla Marshall Yardımları çerçevesinde Amerikan yardımlarıyla savaşın yaralarını sararlarken birlikte hareket etme fikrine alışıyorlardı. Almanya'nın da programa dahil edilmesi eski düşmanların artık dost olmaları gerektiğini gösteriyordu. bin dokuz yüz elli birde Batı Almanya ve Fransa Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nu kurdular. Savaştan sonra Fransa, daha önce Almanya'ya ait çelik üretim bölgesi Saarland'ı kontrolü altında tutuyordu. Fransız Dışişleri Bakanı Robert Schuman, kömür ve çelik üretimini ortak yapma fikriyle iki ülke arasında uzun zamandır devam eden doğal kaynakların kontrolü noktasındaki rekabete son veriyordu. Topluluğun başkanı Jean Monnet, Avrupa entegrasyonunun babası olarak kabul edilmektedir. Topluluğa Belçika, Fransa, Almanya, İtalya, Lüksemburg ve Hollanda katıldılar. Kurucu altılı oldular. İngiltere katılmadı.
Fransa'nın birleşik bir Avrupa ordusu fikri ise Amerika'nın yeni dünya düzenindeki ağırlığından dolayı hayata geçirilmedi ve Avrupa Askeri Birliği Amerika önderliğinde NATO bünyesinde gerçekleşecekti. bin dokuz yüz elli yedide bir araya gelen bu altı devlet, ekonomik entegrasyonun geniş bir spektruma yayılması adına yaptıkları görüşmeler sonucu Roma Antlaşmalarını imzaladılar ve kuruluşun adı Avrupa Ekonomi Topluluğu oldu. Fransa'nın kuruluş içinde baskın rolü bazen problemler çıkmasına neden olabiliyordu. Charles de Gaulle liderliğinde Fransa kendi nükleer silah programını başlatmış ve bin dokuz yüz altmış beşte boş sandalye krizinde altı ay boyunca örgütün çalışmasını engellemiş, tarımsal konularda veto hakkını talep etmiş ve kazanmıştı. bin dokuz yüz altmış sekizde Gümrük Birliği'ni kurarak Amerika'ya karşı gümrük tarif konularında güçlü bir konuma geldi Avrupa Ekonomi Topluluğu. Fransa, örgüt içindeki üstünlüğünü kaybetmemek adına örgütün genişlemesine karşı çıkıyor, İngiltere'nin üye olmasına engel oluyordu. İngiltere ilk başta kolonilerle kurmuş olduğu ticari bağlar ve ekonomik gücünden dolayı örgüte girmeye gerek görmemişti. Ancak bin dokuz yüz ellilerin sonlarından itibaren hızla kolonilerini kaybetmesinden dolayı Avrupa ile ticari ilişki kurma ihtiyacını getirdi. bin dokuz yüz altmışta Avrupa Topluluğundan bağımsız olarak kendi EFTA, Avrupa Serbest Ticaret Birliği denilen örgütü kurdu. Avusturya, Danimarka, Norveç, Portekiz, İsveç, İsviçre ve İngiltere E F T A'nın kurucu üyeleriydi. İngiltere bin dokuz yüz altmış birde Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusu yaptı. Fransa'nın vetosundan dolayı bin dokuz yüz yetmiş üç senesine kadar İngiltere topluluğa üye olamadı. bin dokuz yüz yetmiş üçte İngiltere, Danimarka ve İrlanda'nın katılmasıyla ve Gümrük Birliği'nin kurulmuş olmasından dolayı topluluk dünya ekonomisinde ağırlığını koydu. bin dokuz yüz seksenlerde gelişmesine devam eden topluluk bin dokuz yüz seksen birde Yunanistan'ı, bin dokuz yüz seksen altıda Portekiz ve İspanya'yı üye yaptı. Üç devlet de diktatör rejimleriyle yönetilmekteydi ve demokrasiye geçtikleri için kabul edilmişlerdi. Topluluğa girişin şartı demokratik değerlere saygı olarak görüldüğünden Soğuk Savaş sonrası düzende eski komünist devletlerin üyeliklerinin gerekçesi demokrasiye katılımları olarak açıklanmıştı. Genişlemelerle birlikte topluluk daha siyasi bir birliktelik haline gelmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Avrupa Parlamentosu ilk seçimlerini yapmıştı ve siyasi kararlarda etkinliğini artmaya başlamıştı. Amerikan dolarının altına endekslendiği Bretton Woods sisteminin bin dokuz yüz yetmiş birde Amerika tarafından durdurulması ve doların serbest piyasa kur sistemine geçmesi Avrupa para birimi üzerine tartışmaları hızlandırmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Avrupa para sistemini kurdular ve yerel para birimlerinin alışverişlerini bir düzene oturttular. Aralık bin dokuz yüz seksen beşte Avrupa tek senedi Avrupa ülkelerinin tek bir ortak pazarının kuruluşunu sağlamıştı. Ayrıca anlaşma ile Avrupa Politik Dayanışması dış politikada tek sesliği kurmuştu.
bin dokuz yüz yetmişlerde Avrupa ekonomileri yavaşlamıştı ve iş çevreleri bir birlik olsa da ülke bazında farklı kanunların ve uygulamaların serbest ticareti yavaşlattığını söylüyordu. Bu yüzden hem siyasi hem ekonomik alanda atılan bu adımlarla gerçekten bir birlik olma yoluna girmişlerdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın yıkılması ve Soğuk Savaş'ın bitişiyle Alman Başbakanı Helmut Kohl ve Fransız Cumhurbaşkanı François Mitterrand önderliğinde bin dokuz yüz doksan ikide Maastricht Anlaşması imzalandı. Örgütün yeni ismi Avrupa Birliği oldu. Tek bir para, para birimi üzerine anlaşıldı ve on sene sonra Euro dolaşıma girecekti. Avrupa Merkez Bankası kuruldu. Politik, güvenlik, hukuksal, parasal ortak kanunların uygulamaya konulmasına karar verildi. Yoğun müzakerelerden sonra İngiltere ortak birimine katılmayacağını deklar etti ve bu kararından vazgeçmedi. Ve Danimarka da katılmadı. Aynı dönemde yirmi iki Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Kopenhag'da toplanan, Danimarka Kopenhag'da toplanan Avrupa Birliği Konseyi Kopenhag kriterlerini açıkladı. Hukukun üstünlüğü, insan hakları, azınlıklara saygı gösterilmesi ve korunması, işleyen bir piyasa ekonomisinin varlığı ve birlik içinde piyasa güçleri ve rekabetçi baskı ile baş edebilecek kapasiteyi garanti eden kurumların istikrarını sağlanmış olmalı denildi ve Avrupa Birliği'ne giriş için bu saydığım kriterlerin sağlanması gerekliliği ortaya kondu. Bu anlaşmalardan sonra bin dokuz yüz doksan yedi Amsterdam Anlaşması ile ortak dış politika konularına ve işsizlik konularına düzenlemeler getirildi. Anlaşma ile Avrupa Parlamentosu'nun gücü arttırıldı. iki bin bir Nice Anlaşması ile parlamento seçim esasları düzenlendi. Avrupa genişlemesiyle iki bin on üçte yirmi sekiz sayısına ulaştı. iki bin yedide üye devletlerin nüfusu dört yüz doksan üç milyondu ve bu nüfusun sadece iki yüz on beş milyonu kurucu üyelerdendi. bin dokuz yüz doksan beşte Avusturya, Finlandiya ve İsveç'in girişi Avrupa değerleri açısından bir sorun teşkil etmemişti. İsviçre ve Norveç kişisel egemenliklerinden ödün vermemek için katılmamışlardı. iki bin dörtte Güney Kıbrıs, Çekya, Estonya, Macaristan, Letonya, Litvanya, Malta, Polonya, Slovakya ve Slovenya A B'ye katıldılar. Bu on ülkenin ülke başı kişi başı geliri dokuz bin euro iken mevcut üye ülkelerde kişi başına düşen gelir yirmi bin euro idi. iki bin yedide giren Bulgaristan ve Romanya'da bu rakam daha da düşüktü. Bu görece fakir ülkeler ekonomilerini güçlendirmek ve komünizm sonrası askeri olarak NATO şemsiyesi, siyasi ve ekonomik olarak A B'nin altına girmek istemişlerdi. Mevcut A B üyeleri ise Yugoslavya savaşlarında görüldüğü üzere sınırlarında istikrarsızlık istememiş ve bu ülkelerin demokrasiye geçmeleriyle birliğe katılmasına izin vermişlerdi. Ayrıca Doğu Avrupa ülkelerinin iş gücü nüfusu Batı Avrupa ülkelerinin ihtiyaçlarına hizmet ediyordu. Her ne kadar birlik mucizeler yarattıysa da ortak bir dış politika ve güvenlik mekanizması sağlamada çok başarılı olamadı. Afrika gibi insani yardım kampanyalarında ortak hareket edebiliyorlarken bin dokuz yüz doksan dokuzda Kosova veya iki bin birde Afganistan'a müdahalede Amerika'nın öncülüğünde NATO ile hareket etmişlerdi. Zaten Finlandiya ve Malta'nın ortak bir güvenlik parametresinde buluşması çok zordu.
Ne zaman Fransa bir Avrupa ordusu fikri ortaya atsa gerçekleşemiyor ve en son Rusya-Ukrayna savaşında da görüldüğü üzere güvenlik alanında Amerika'nın Avrupa üzerindeki hegemonyası devam etmektedir. Dış ilişkilerde daha güçlü bir mekanizma için iki bin yedide Lizbon Antlaşması'nı imzaladılarsa da sonrasında gelen global ekonomik krizden dolayı istenilen sonucu alamamışlardır. iki bin sekizde küresel ekonomik kriz Avrupa'da bir Eurozone krizine yol açtı. Ekim iki bin, Ekim iki bin dokuzda Yunanistan cari açığının yıllık milli hasılasının yüzde on iki nokta yedisi olduğunu ilan etti. Maastricht Antlaşması'nda belirlenen tavan rakamının dört katı, Yunan hükümetinin tahminlerinin iki katıydı. I M F ve Avrupa'dan yüz on milyar kredi aldılar. Emekli maaşlarında kesinti, geç yaşta emeklilik ve sosyal yardımlarda kesintiler halk eylemlerine yol açtı. iki bin on ikide bir daha yüz otuz milyar euro kredi verildi. Aynı dönemde İrlanda'da da gayrimenkul balonu patlamıştı. İrlanda'ya da kurtarma paketi verildi. Portekiz, İspanya ve Güney Kıbrıs'ta şok dalgasından etkilendiler ve yardım aldılar. iki bin on birde Avrupa Finans Stabilizasyonu Mekanizması kuruldu. Bu krizler sırasında üye devletler arasında birliğin sona ermesi tartışmaları çıktı. Krizden etkilenen ülkelerde A B karşıtı aşırı sağ, sağcı partiler güç kazandı. Almanya krizden etkilenmeyerek kredi veren tarafta birlik içinde etkinliğini arttırdı. Gene de A B, üye olmak isteyen devletler için halen bir cazibe merkezi olmaya devam ediyor. iki bin on üç yılında Hırvatistan katılmıştı. Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Karadağ, Sırbistan ve Türkiye aday ülkeler olarak çalışmalarını yapmaktadır. En son Ukrayna adaylık için başvuru yapmıştır. Ancak İngiltere'nin referandum ile birlikten çıkması Avrupa Birliği'nin geleceği açısından en büyük şok etkisini yapmıştır. İngiltere'nin bundan sonraki ekonomik gidişatı A B'den ayrılmayı tartışan diğer ülkeler açısından olumlu veya olumsuz bir örnek olacaktır. Avrupa Birliği'nin başarısı Avrupa sınırlarını aşarak tüm dünyaya örnek olmuştur. bin dokuz yüz altmış yedide Güneydoğu Asya ülkelerinin kurduğu asean örgütü de buna örnektir. bin dokuz yüz kırk beşte Marshall Planı'na benzer bir plan olan Colombo Planı beklenen etkiyi vermemişti. Çünkü bölgede Soğuk Savaş'a karşı her ülke farklı bir duruş almıştı. Endonezya ve Burma tarafsızken Tayland ve Filipinler Amerika'nın yanındaydı. Hatta Filipinler ve Tayland Amerikan Askeri İşbirliği Örgütü SEATO'ya üye olmuşlardı. Gene de ekonomik olarak bir araya gelme fikri ilk olarak Tayland ve Filipinler'in birlikte ekonomik bir örgüt kurmalarıyla başladı. Amerika'nın bölgede istikrar istemesi ve teşvikiyle tarafsız ülkeler de sisteme dahil oldular. bin dokuz yüz altmış yedide Endonezya, Malezya, Filipinler, Singapur ve Tayland ASEAN'ı kurdular. A B gibi hiçbir zaman tarımsal üretim, işçilerin, işçilerin serbest dolaşımı, parlamento, siyasi birliktelik olmasa da bin dokuz yüz doksan dörtte ekonomik bir per-, serbest pazar kurma noktasında anlaşmışlar ve güçlü bir ekonomik birlik olmuşlardı. bin dokuz yüz seksen dörtte Brunei, doksan beşte Vietnam, doksan yedide Laos ve Burma ve doksan dokuzda Kamboçya üye olmuştur.
Amerika kıtasında ise benzer gelişmeler NAFTA'nın kurulmasıyla gerçek olmuştu. Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması'nın Ekim bin dokuz yüz doksan ikide imzalanmasıyla A B D, Kanada ve Meksika serbest ticarete başlamıştı. Meksika, Amerika ve Kanada yatırımlarına açılmıştı. Birçok Amerikalı şirket ucuz iş gücünden faydalanmak için Meksika'da fabrikalar açmış ve yatırımlar yapmıştı. Meksika'da Zapatista gerilla örgütünün faaliyetleri ve uyuşturucu kartellerinin etkinliği bu birlik içinde bir üçüncü dünya ülkesi görüntüsü vermekteydi. Gene de Amerika'nın desteğiyle bugün daha stabil, Meks-, daha stabil bir Meksika görüyoruz. Ancak NAFTA'nın diğer Latin Amerika ülkelerinin dahil edilmesi sonuçsuz kalmıştı. Güney Amerika ülkeleri Arjantin, Brezilya, Paraguay ve Uruguay kendileri Mercosur denilen ekonomik bir örgüt kurmuşlardı. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde uluslararası politikada insan haklarının kavramının doğuşuna ve yükselişine tanık olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.